Selam arkadaşlar, yeni bir bölümde sizlerle birlikteyim. Kanalda ilk defa bir oyunu oynuyor olacağız ama burada elbette ki amaçlarımızdan birisi oyun oynamak ama bir başkası da oyunları incelemek olacak. Oyunlardaki şehirleri, mimari yapıları incelemek olacak. Hem biraz kafa dağıtalım istiyorum hem de bu dünyanın içine girmek isteyen arkadaşlara da birer örnek oluşturmak istiyorum. İlk oyunumuzun ismi Your City isimli bir oyun. Oyunu oynamak isteyenler için bir bağlantı linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olurum. Tek bir mekanikle oynanıyor aslında, mobil bir oyun. Ekranda bulunan boşluklardan herhangi birisini bir defa tıkladığınızda size oraya şehrin bir parçasını yerleştirme imkanı sunuyor ve bir defa daha tıkladığınızda yerini değiştirebiliyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda da görmüş olduğunuz gibi bir uyum yakalamaya çalışıyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben şu anda yeşil alanları birleştirmiş durumdayım ve burada place dediğinizde de orayı sizin için artık onaylıyor. Sağ üst taraftan da sıradaki parçayı, sıradaki puzzle'ın parçasını sizlere gösteriyor oluyor. Onu da bir şekilde yerleştiriyorum ve farkındaysanız da uyumlu olup olmadığını bir işaretlemeyle sizlere gösteriyor ve sol üstte de görmüş olduğunuz gibi +1 isimli bir ikon çıkıyor. Place diyorum ve devam ediyorum ben de. Şu an elimde bir tarla ve ağaçlık alan var. Bunu dolaştırıyorum. Fakat istediğim yerde olmadığı için yerini bir değiştirelim. Bakın şu anda da bir tarlayı sürdürülebilir bir şekilde arazimize, arazi kullanımına yerleştirmiş oluyoruz. Aslında oyunun mantığında yatan şeyler gerçekten de şehircilik ilkeleriyle bağdaşan şeyler. O yüzden bu oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Mekanik olarak basit bir oyun olsa da görmüş olduğunuz gibi şehirciliğin belirli temellerini bizlere uygulatıyor. Bunun yerini şimdilik beğenmedim. Şöyle yapalım. Bir tarla oluşturalım. Tamam diyelim. Hızlıca bir başkasını seçiyorum. Yerini beğenmediğinizde görmüş olduğunuz gibi bir değişiklik yapabiliyorsunuz ve buna paralel olarak da şehriniz aslında büyüyor. Tam bir şehir demek de doğru olmayabilir. Görmüş olduğunuz gibi belirli noktalarda şehir özelliğinin <laughs> dışında özellikleri de oyunda görebiliyorsunuz. Şöyle hızlıca oyunu sizlere göstermek için hızlıca bir oluşum içerisine girelim. Daha sonrasında yollar gelmeye başlıyor ve yolları da dilediğiniz şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Yollarımızı da birleştirelim. Şurada bir tarla daha oluşturalım ya da burada oluşturalım.
<laughs> Oyunun aslında eğlenceli kısmı bu koridorları oluşturabilmek. Birçok arkadaşımızın projesinde eminim ki böyle bir durum vardır. Özellikle yeşil aks oluşturmak <laughs> öğrenci projelerinde biraz popülerdi. Belki bu oyunda da aynısını başarabiliriz. Biraz hızlı oynadığınızda sonuca gidemeyebilirsiniz. Hissettiğim şey şu. Örneğin şu an yolumu ekleyecek bir yer bulamıyorum. Yol birkaç sonrasında gelecek. Biraz daha şehir oluşturmak yerine oyun bir kırsalı oluşturmak hikayesiyle ilerliyor. Belki de yanlış oynadığımız içindir. Eğer ki sizler de bu tarz oyunları oynuyorsanız bana isim olarak paylaşırsanız belki birkaç bölüm sonrasında da onları inceleriz ve biraz daha mesleklerimizin sanal dünyasından da haberdar olmuş oluruz diye düşünüyorum. Bir başka sizlere sormak istediğim noktada bu formatımızı dilerseniz farklı bir YouTube kanalında da ilerletebiliriz. Bu kanalı eğitim temelinde bırakabiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki genelde bunun üzerine içerikler oluşturuyordum. Aslında benim de uzmanlık alanım orası. Ama <laughs> hem biraz kafa dağıtalım. Bakın şu an yolun devamını getiremiyorum. Seni şöyle farklı bir noktaya bırakayım diyeceğim ama çok da başarılı olunamıyor şu an. <laughs> Dileyenler varsa projeme, şu an ekranda oluşan projeme kritik de verebilir. Muhtemelen kalacağım bir projeye dönüşüyor şu an. Oyunda hızlıca oynayıp tecrübe etmek istiyorum şu an aslında. Çok da üzerine düşünmeden sadece hafif koridorlar oluşturmaya çalışıyorum. Örneğin şu an nehrim. Evet, bir şeyleri başardığımı söylüyor ama totalinde beni çok da memnun edecek bir <laughs> yapı oluşmadı henüz. Eğer ki oyunu oynayacaksanız oluşturduğunuz şehirleri benimle paylaşırsanız ben de sosyal medya hesaplarımdan paylaşırım. Belki aranızda iyi bir şehir oluşturacak, iyi bir kırsal yapı oluşturacak arkadaş vardır. Evet, şu an canımı sıkmaya başladı. Projelerimizde kent daha çok kontrolümüzde oluyor. Şu an kontrolümde değil yani yaptığım işler. Bak tam buraya bir yol eklemem gerekiyor ama şöyle yaptık. En azından şuradaki kısım biraz beni tatmin etmeye başladı. Evet, buralar güzelleşiyor. Bu kısım hoşuma gitmeye başladı.
Şöyle mi yapalım? Evet. Biraz stres olmaya başladım çünkü hiç de istediğim gibi ilerlemiyorum şu an. Eğer ki memnun değilseniz ilk tasarımınızdan, ben gibi ilk defa oynuyorsanız, ilk defa bu kadar ileriye gittiyseniz ya da ben videoyu çekmeden önce biraz denedim. Ama bu kadar ileride zorlaşacağını bilmiyordum. Sol üstte bulunan tekrar başla seçeneğine bir defa daha tıkladığınızda sizler için leveli sıfırlıyor ve her şeye yeniden başlıyorsunuz. Şu an yaptığım gibi. Biraz daha deneyeceğim. Şöyle ormanlığı da birleştirelim. Şurada kentimizi birleştirelim. Kentte değil, <laughs> artık orası kırsal özellik gösteren bir nokta oluyor. Kusura bakmayın, biraz oyunu oynarken anlatmak zor oldu ama bunu da zaman içerisinde çözebileceğimi düşünüyorum. Evet, biraz daha yol geldiğine yol işleri bozuyor. Aa, bunu yanlışlıkla ekledim ama çok da problem değil artık. Neyse, en azından ilk bölüm için güzel bir deneme oldu <laughs> diyebiliriz. Sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz ve bu oyunun temalarından bahsetmek istediğiniz noktaları bana iletebilirsiniz. O zaman ben hızlıca videoyu sonlandırayım ve sizlerin yorumlarını bekliyor olayım. Hem oyun paylaşıp paylaşmamam noktasında bana bir tavsiye verebilirsiniz. Hem de oyun hakkındaki düşüncelerinizi ya da benzeri oyunları benimle paylaşabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşelim diyelim. Yaz tatilinde biraz bu tarz videolarla kafa dağıtabiliriz diye tahmin ediyorum. O zaman sıradaki videoda görüşmek dileğiyle.